Herkese merhaba, kardeşlerim 125. bölümde neler olacak? Ömer her şeyi öğrenecek mi? Dizi bu sezon son mu olacak? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Ömer maalesef hiçbir şeyi duymayıp annesinin gerçek katilini tekrar öğrenemeyecek. Nebahat ise bu bildiklerini Akif'e para karşılığında şantajlık yapmaya karar verecektir. Süreyya bu beladan kurtulmak için Akif'e yalvarırken bütün serveti vermesi için ısrar edecektir. İlerleyen bölümlerde Nebahat ise diziye veda edebilir. Ayla ise bu bölümde bir demet çiçek ile Elif'ten özür dilemeye gidecektir. Elif ise özrü kabul edip evine geri dönecektir. Kardeşlerim dizisi önümüzdeki hafta bayram haftası arasına giriyor. 18 Nisan Cumartesi günü ekranlara gelmeyecektir. Kardeşlerim dizisinin final yapmasını istemiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bütün İslam aleminin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Kardeşlerim dizisi ile ilgili gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.